İnsanlık tarihi önceden bir eşya almak için takas yöntemini kullanmaktaydı. Lidyalılar bu takas yöntemine alternatif olarak değerli madeni paralar üretmeye başladı. Lidya Kralı Alyates tarafından bastırılmaya başlanan bu paralar günümüze evrimleşmiş ve ticarette önemli bir rol almıştır. Tarihte ilk madeni paralar gümüş madeninden üretilmekteydi. Sadece gümüş değil, altın ile üretilen madeni paralar da vardır. Günümüzde üretilmekte olan paralarda ham madde olarak nikel, tunç alüminyum, tunç ve bakır kullanılmaktadır. Bu madeni paralar haricinde banknot denilen kağıt paralar da mevcuttur. Bugün sizlerle süre gelmiş, tedavüle çıkarılmış 9 farklı emisyon grubuna sahip Türk liralarını beraber inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bizlere destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videonun sonunda bu Türk liralarının hakkında görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayınız. Haydi şimdi videomuza geçelim. İlk emisyon grubu 1927. İlk emisyon grubundaki Türk liraları ön ve arka yüzleri değiştirilmeden tedavülden kaldırılana dek kullanılmaya başlandı. Yani ömrü boyunca tek tertip olarak kullanıldı. Dönemin Maliye Bakanı Abdülhalik Renda Başkanlığındaki komisyon tarafından 1, 5, 10, 50, 100, 500 ve 1000 liralık küpürlerden oluşan banknotlar belirlenmiş. Bir Birleşik Krallık firması olan De La Rue tarafından filigranlı kağıtlara kabartma olarak basılmıştır. Bu banknotlar 1928'deki harf devriminden önce bastırıldığı için üzerindeki metinler Arap harfleriyle, küpür değeri ise Fransızca olarak yazılmıştır. Bu paralar şunlardır. 1 Türk Lirası 1927-1939. 5 Aralık 1927 tarihinde Maliye Bakanı Mustafa Abdülhalik Renda'nın imzasını taşımakta. Zeytuni yeşil rengindeki bir Türk lirasının ön yüzünde Meclis binası, Ankara Kalesi, kara sabanla çift süren bir köylü bulunmakta. Arka yüzünde ise eski Başbakanlık binası yer almaktaydı. 1 TL'lik banknot 25 Nisan 1939 tarihinde tedavülden çekilmiştir. 5 Türk Lirası 1927-1937. Aynı grubunda olduğu gibi 1927 tarihinde tedavüle girmiştir. Lacivert rengi bulunmakta olan bu para ön yüzünde Ankara Kalesi, Bozkurt ve Meclis binası bulunmakta. Arka yüzünde de Akköprü bulunmaktaydı. 10 Türk Lirası 1927-1938. Ön yüzeyinde Ankara Kalesi ve Bozkurt, arka yüzeyinde ise Ankara Kalesi'nden bir görünüm bulunmaktadır. Lila rengine sahiptir. 50 Türk Lirası 1927-1938. Kahverengi ve zeytin yeşil renge sahip, ön yüzeyinin orta kısmında Arapça harflerle yazılı bir motif ve sağ tarafında Atatürk portresi bulunmaktadır. Arka yüzeyinde ise Afyonkarahisar'dan bir görüntü mevcuttur. 100 Türk Lirası 1927-1938. Ön yüzeyinde Atatürk portresi ve arka yüzeyinde bir köy fotoğrafı bulunan bu para zeytin yeşil rengine sahiptir. 500 Türk Lirası 1927-1938. Ön yüzeyin solunda Sivas Gök Medrese, sağda ise Atatürk portresi olup arka yüzeyinde Sivas şehrinden bir görünüm vardır. Kahverengi ve sarı renklere sahiptir. 1000 Türk Lirası 1927-1939. Zamanında 3 katlı bir ev alındığını söylenen bu para 1927 tarihinde tedavüle girmiş, lacivert renkli ve 201'e 124 mm boyutlarındaydı. Arka yüzeyinde Sakarya Demiryolu hattı ve ön yüzeyinde Atatürk portresi bulunmaktaydı. 15 Haziran 1939 yılında tedavülden kaldırılmıştır. İkinci emisyon grubu 1937. Harf devriminden önce basılan eski yazılı banknotlar yeni harfler ile basılmış yeni banknotlarla değiştirilmiştir. Latin alfabesi kullanılarak hazırlanmış 9 farklı değer ve 11 farklı basım şekli bulunmaktadır. 50 kuruş olan banknotlar Almanya'da, diğer banknotlar ise Birleşik Krallık'ta basılmıştır. Bu grup içerisinde hem Atatürk'ün hem de İnönü'nün portreleri yer almaktaydı. Bu emisyon grubu içerisinde Birleşik Krallık'ta bastırılan fakat 2. Dünya Savaşı sırasında banknotları Türkiye'ye getiren geminin Pire Limanı'nda hücuma uğrayıp batması sonucunda denize dökülen 50 kuruşluk ve 100 Türk liralık banknotlar ile yine Birleşik Krallık'ta bastırılan ancak Londra'daki bir hava hücumu sırasında basıldığı matbaa zarar gören 50 Türk liralık banknotlar dolaşıma verilmemiştir. Ön yüzeyinde İsmet İnönü portresi bulunmakta, sarı ve açık yeşil renklere sahip, arka yüzey Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası eski idari merkezi binası, yeşil ve kahverengi renkleri bulundurmaktadır. 1 Türk Lirası 1942-1947. Menekşe rengine sahip Atatürk portresi ve Boğaziçi'nden bir görünüm mevcuttur. 2,5 Türk Lirası 1939-1952. Arka üzerinde Ankara Zafer Anıtı, ön yüzeyinde Atatürk portresi ve zeytin yeşili rengi vardır. 5 Türk Lirası 1937-1952. Ön yüzeyinde mavi Atatürk portresi, arka yüzeyinde yeşil güvenlik anıtı vardır. 10 Türk Lirası 1938-1952. Ankara Kalesi'nden bir görünüm. Atatürk portresi ve bordo bir renge sahiptir. 50 Türk Lirası 1938-1952. Menekşe renkli Ankara keçilerinin olduğu bir arka yüzü ve Atatürk portreli bir ön yüze sahiptir. 100 Türk Lirası 1938-1942. Arkasında Çanakkale Boğazı'ndan bir görünüm bulunmaktadır ve koyu kahverengine sahiptir. 500 Türk Lirası 1939 ve 1940-1946. İki tertibi bulunan bu para ön yüzleri değişmiş. İlk tertibinde Atatürk portresi, ikinci tertibinde ise İnönü portresi bulunmaktadır. Arka yüzlerinde ise Rumeli Hisar'dan bir görünüm vardır. Zeytin yeşili renge de sahiptir. 1000 Türk Lirası 1939 ve 1940-1946. 500 lirada olduğu gibi ön yüzleri değiştirilmiş, kayrak mavisi rengi Güven Park anıtı ile üretilmiştir. Üçüncü emisyon grubu 1942. 1942 yılında tedavüle sokulmaya başlanmış bu banknotların ön yüzlerinde sadece İsmet İnönü'nün portresi bulunmaktaydı. 2,5, 10, 50, 100, 500, 1000 olmak üzere toplamda 6 farklı değere ve 7 farklı görünümde çıkmıştır. İngiltere, Almanya ve Amerika'da basılmıştır. 1947 yılında ise tedavülden kaldırılmıştır.
2,5 Türk Lirası 1947-1952. Arka yüzeyinde Ankara Halkevi bulunmakta olup mor ve kahverengi renklere sahiptir. 10 Türk Lirası 1942-1950. Turuncu ve bej renkten oluşmakta. Arka yüzünde 3 Türk köylü kadın bulunmaktadır. 50 Türk Lirası 1942 ve 1947-1951. İki tertip olup mor ve yeşil renginden mavi ve pembe renge dönmüştür. Arka yüzeyinde de Ankara keçileri vardır. 100 Türk Lirası 1942-1946. Arka yüzünde üzüm salkımı tutan bir kız ve kahverengi bir renge sahiptir. 500 Türk Lirası 1946. Arka yüzeyinde Ankara Sanat Okulu'nda uygulamalı ders yapan öğrenciler vardır. 1000 Türk Lirası 1946. Mavi renkli ve arka yüzeyinde izciler bulunmaktadır. 4. emisyon grubu 1947. Sizlere biraz garip gelebilir fakat bu grupta yalnızca 10 ve 100 lira bulunmaktaydı. 10 liranın tasarımı sonradan değiştirilmiştir. Tüm emisyon grupları içerisinde en az değer ve dizgi sayısına sahip olan gruptur. ABD'de basılmış 1947 ve 1948 yıllarında tedavüle girmiştir. 10 Türk Lirası 1947 ve 1948-1952. İki tertibi olup ön yüzeyinde İnönü portresi, arka yüzeyinde ise 3. Ahmet Çeşmesi vardır. Kırmızı olarak çıkan bu lira sonradan açık kahverengi ile değiştirilmiştir. 100 Türk Lirası 1947-1952. Yeşil ile ön tarafında İsmet İnönü portresi, arka tarafında ise Rumeli Hisarı'ndan bir görünüm bulunmaktadır. 5. emisyon grubu 1952. Bu emisyon grubunda 7 farklı değer olsa da 32 farklı tertip bulunmaktadır. 1951 ila 1971 yılları arasında tedavüle çıkmıştır. 1958 yılında banknot matbaası kurulana dek Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve Almanya'da basılmıştır. Türkiye'de basımına başlanan ilk banknot 3. tertip 100 liralık banknottu. Halk arasında mor binlik olarak da adlandırılan 1000 Türk liralık banknot da bu emisyon grubu içerisinde dahildir. 2,5 Türk Lirası 1952-1966. 4 farklı tertibe sahip, ön yüzeyi kırmızımsı, mor renkli Atatürk portreli ve arka yüzeyi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası İdare Merkezi Ankara Eski Binası bulunmakta. Kırmızımsı mor rengi, kahverengi, açık kırmızı ve açık yeşil renkleriyle tertip edilmiştir. 5 Türk Lirası 1952-1968. Yine 4 tertibe sahip bu lira mavi ön yüzü ve değişmekte olan mavi yeşil renkli arka yüze sahiptir. Ayrıca arka yüzde fındık toplayan kızlar vardır. 10 Türk Lirası 1952-1966. Yeşil ön yüzeyi bulunan ve yeşil rengiyle başlamış koyu kırmızı, kahverengi kırmızı renkleriyle de tertip edilmiştir. Mecidiye Köprüsü yer almaktadır. 50 Türk Lirası 1951-1979. 7 farklı tertibe sahip ön yüzey kahverengi, arka yüzey sırasıyla kahverengi, turuncu, gül, grimsi yeşil ve kahverengi olarak Ulus Meydanı'ndaki Zafer Anıtı resmiyle basılmıştır. 100 Türk Lirası 1952-1976. Ön yüzeyinde tertibine göre zeytin yeşili, yeşil ve açık zeytin yeşili renkleri kullanılmış. Arka yüzeyinde zeytin yeşili, yeşilimsi mavi ve açık zeytin yeşili renkleri kullanılmıştır. Arka yüzeyde Gençlik Parkı resmi tercih edilmiştir. 500 Türk Lirası 1953-1976. Ön ve arka yüzeylerinde aynı renkler kullanılmış. Tertip sırasına göre kahverengi, koyu gri, kahverengi ve menekşe renkleri kullanılmıştır. Arka yüzeyinde İstanbul Sultanahmet Camii, Dikilitaş ve Hipodrom resimleri de kullanılmıştır. 6. Emisyon Grubu 1966. 1966 ile 1938 yılları arasında dolaşıma çıkarılmaya başlanmıştır. 5, 10, 20, 50, 100, 500 ve 1000'lik banknotlar olmak üzere toplamda 7 farklı değere sahip ve 18 tertipten oluşmaktadır. Bu banknotlardan birinci tertip 20 Türk Lirası Birleşik Krallık'ta, diğerleri ise Türkiye'de basılmıştır. 5 Türk Lirası 1968-1983. İki farklı tertibi bulunup mor rengi tercih edilmiştir. Arka yüzeyinde Manavgat Şelalesi'nden bir görünüm vardır. 10 Türk Lirası 1966-1981. Yine iki tertibe ve zeytin yeşili renge sahiptir. Arka yüzeyinde Kız Kulesi resmi bulunmaktadır. 20 Türk Lirası 1966-1987. 4 farklı tertibe sahip, açık kahverengi tonlarında ve arka yüzeyinde Anıtkabir bulunmaktadır. 50 Türk Lirası 1976-1987. Ön yüzeyinde kahverengi ve açık kahverengi kullanılmış. Arka yüzeyinde açık kahverengi kullanılmıştır. İki tertip bulunmaktadır. 100 Türk Lirası 1972-1986. Ön yüzler yeşil renginde, arka yüzler de kahverengi rengindedir. Arka kısmında Ağrı Dağı resmi bulunmaktadır. 500 Türk Lirası 1971-1984. İki tertipten oluşan ilk tertibi zeytin yeşili, ikinci tertibi ise mavi rengi kullanmıştır. Arka görselinde İstanbul Üniversitesi girişi yer almaktadır. 1000 Türk Lirası 1978-1986. 3 farklı tertibe menekşe renginde ve arka kısmında Boğaziçi Köprüsü yer almaktadır. 7. Emisyon Grubu 1979. 1979 yılından itibaren dolaşıma verilmeye başlayan bu grup 2002 yılı itibariyle 15 farklı değer ve 36 farklı tertipten oluşmaktaydı. O bol sıfırlı Türk lirası dönemi bu gruptur. Bu gruptaki banknotların tamamı Türkiye'de basılmıştır. 1 Ocak 2006 tarihine kadar da kullanılmıştır. 10 Türk Lirası 1979-1987. İki farklı tertibi bulunmakta. Pembe ve zeytin yeşili renkleri kullanılmıştır. Arka yüzünde Atatürk'e çiçek sunan çocuk öğrenci grubu bulunmaktadır. 100 Türk Lirası 1983-1989. Mor ve kahverengi renklere sahip, arka kısmında Ankara Kalesi, Mehmet Akif Ersoy'un portresi, müze haline getirilen Ankara'daki evi ve İstiklal Marşı'nın ilk dörtlüğü yer almaktadır. İki farklı tertibi bulunmaktadır. 500 Türk Lirası 1983-1989. İki farklı tertibi bulunmakta. Arka kısımda İzmir Saat Kulesi bulunmakta ve mavi rengi tonlarında basılmıştır. 1000 Türk Lirası 1986-1992.
Arka kısmında Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul bulunmakta. Menekşe rengi tonlarında basılmıştır. İki tertibi bulunmaktadır. 5000 Türk Lirası 1981-1994 4 farklı tertibi bulunmakta. Kahverengi, turuncu, mavi ve yeşil renkleri karışık olarak kullanılmış. 10.000 Türk Lirası 1982-1995 Mor ve yeşil tonları kullanılmış. Arka kısmında Mimar Sinan ve Selimiye Camii bulunmaktadır. Ayrıca 4 tertibe sahiptir. 20.000 Türk Lirası 1988-1997 İki farklı tertipe ve bordo, sarı, turuncu ve menekşe renkleri kullanılmıştır. Arka kısmında Ankara Merkez Bankası Genel Müdürlük binası bulunmaktadır. 50.000 Türk Lirası 1989-1999. Arka kısmında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası bulunmakta. Yeşil tonlarında iki farklı tertipe basılmıştır. 100.000 Türk Lirası 1991-2001. Kahverengi ve yeşil tonlarında ön kısmında Mustafa Kemal Atatürk ve Samsun'daki Onur Anıtı 3 farklı tertibi bulunmaktadır. 250.000 Türk Lirası 1992-2004. 3 farklı tertipte mavi renk tonlarında arka kısmında Kızılkule görseli bulunmaktadır. 500.000 Türk Lirası 1993-2004. 4 farklı tertibe sahip arka kısmında Çanakkale Şehitleri anıtı bulunmakta. Mor ve menekşe renklerine basılmıştır. 1 milyon Türk Lirası 1995-2004. Mor ve mavi tonlarında arka kısmında Atatürk Barajı ve hidroelektrik santrali bulunmakta. 3 farklı tertibe sahiptir. 5 milyon Türk Lirası 1997-2004. Pastel sarı ve yeşilimsi kahverengi renkleri kullanılmış. Arka kısmında Anıtkabir bulunmaktadır. 10 milyon Türk Lirası 1999-2004. Kırmızı renge sahip arka kısmında Piri Reis haritası vardır. 10 yeni Türk Lirası yerine geçmekteydi. 20 milyon Türk Lirası 2001-2004. Arka kısmında Efes Antik Kenti bulunmakta ve yeşil renge sahiptir. 28 Ocak 2004 tarihi ve 5083 yasalı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin para birimi hakkında kanun gereğince Türkiye'de ilk kez gerçekleştiren Türk Lirası'nın 6 sıfır atma operasyonu kapsamında 1 Ocak 2005 tarihinden itibaren dolaşıma verilmiştir. E8 grubu banknotlar 6 farklı değerden oluşmaktadır. Bu banknotların tamamı Türkiye'de basılmıştır. Banknotlar 1 Ocak 2010 tarihinde tedavülden kaldırıldı. Bu banknotlarda güvenlik amacıyla emniyet şeridi, gizli görüntü, filigran, kabarma baskı, bütünleşmiş görüntü ve ultraviyole ışıkta görülebilen diğer özellikler bulunmaktadır. 1 Yeni Türk Lirası. Bordo ve mavi tonlarına sahip arka yüzünde Atatürk Barajı ve hidroelektrik santrali vardır. 5 Yeni Türk Lirası. Pastel sarı ve yeşilimsi kahve tonlarında arka kısmında Anıtkabir bulunmaktadır. 10 Yeni Türk Lirası. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü mor ve kırmızı tonlarındadır. Arka kısmında da Piri Reis haritası bulunmaktadır. 20 Yeni Türk Lirası. Yeşil tonlarında ve arka kısmında Efes Antik Kenti görseli vardır. 50 Yeni Türk Lirası. Açık kahverengi ve turuncu renkleri tercih edilmiş. Arka yüzünde Kapadokya'dan bir görüntü bulunmaktadır. 100 Türk Lirası. İshak Paşa Sarayı bulunan bir arka yüze ve mavi renge sahiptir. 9. Emisyon grubu 2009.
5083 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin para birimi hakkında kanunun 1. maddesi uyarınca Bakanlar Kurulu yeni Türk lirası ve yeni kuruşta yer alan yeni ibarelerini kaldırmaya yetkili kılınmış olup yeni ibarelerin 1 Ocak 2009 tarihine kaldırmasına ilişkin söz konusu Bakanlar Kurulu kararı 5 Mayıs 2007 tarihi resmi gazetede yayınlanmıştır. E9 emisyon grubu Türk lirası banknotlar 6 farklı küpürden oluşmaktadır. Banknotların tamamı Türkiye'de basılmıştır. 5 liralık banknotlar 50 liraya olan renk benzerliği yüzünden 2 Nisan 2013 tarihinde Merkez Bankası 5 liralık banknotların hakim rengini mor renk olarak değiştirdi. Yeni banknotlar 8 Nisan 2013'te tedavüle girdi. 5 Türk lirası iki farklı tertipte önce kahverengi daha sonra ise mor renk olmuştur. Arka kısmında Ordinarius Profesör Doktor Aydın Sayılı'nın bir portresi bulunmaktadır. 10 Türk lirası kırmızı renkli Ordinarius Profesör Doktor Cahit Araf'ın bir portresi olan bir arka yüze sahiptir. 20 Türk lirası arka yüzeyinde Mimar Kemalettin'in bir portresi ve yeşil renge sahiptir. 50 Türk lirası turuncu renge sahip arka kısmında Fatma Aliye Topuz'un bir portresi bulunmaktadır. 100 Türk lirası arka kısmında Itri'nin bir portresi ve mavi renkte basılmıştır. 200 Türk lirası mor renkte arkasında Yunus Emre'nin bir portresi vardır. Geçmişten geleceğe tarih severlere özel Türk liralarının geçirdiği evrimleri beraber incelediğimiz videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizlere destek olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.